Hazan vurmuş dalına yaprağına, gönlünün yarası kanıyor mu can? Hicran yarası derler bunun adına. Soyulup kabuğu yanıyor mu can? Ağlayıp hicrini içten çekerken, umudun sönüp yalnızlık çökerken, tutulup dilin ellerin titrerken, sol yanına hançer batıyor mu can? Sevince uçan kalbin kanatları, çırpınır kırılmışsa parçaları, yar okunun o kanlı sulakları, zamanla kanları kuruyor mu can? Yazan yazmış talihinde kara var. Kim ne bilsin yüreğinde yara var. Her gün yanan ciğerinde çıra var. Yalnızken bedenin üşüyor mu can? Sefil Ertuğrul'um derdeydi seni. Kırdı kolunu, tüketti çareni. Yanmıştır yaralı kalbin bileni. Gözyaşın yüreğe akıyor mu can? Gözyaşın yüreğe akıyor mu can?